Herkese merhaba. Acatay N30091 kodlu yanakayarperde motorlarımızın D32030 kodlu duvar tipi kumandalarla ile yön değiştirmesini gösterdiğimiz bir video çekiyorum. Bu örneğimizde kumandamda üst yön tuşuna bastığımda perdem sağa, alt yön tuşuna bastığımda ise perdem sola hareket ediyor. Bu yönleri değiştireceğim. Bunun için öncelikle kumandamın üzerindeki yukarı ve de aşağı yön tuşlarının ikisini aynı anda basacağım. Motorumdan bir hareketi gördükten sonra stop tuşuna uzuncana basacağım ve de motorumuzun hareket yönü değişmiş olacak. Şimdi yapıyorum. Her iki tuşu aynı anda bastım. Hareketimi aldım motorumdan. Şimdi stop'a uzuncana basıyorum. Bir hareket daha aldım. Şimdi kumandamda yukarıya bastığımda perdem sola, aşağıya bastığımda ise perdem sağa hareket ediyor. Motorumuzun yönü kumanda üzerinden değiştirildi.